Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Gördüğünüz gibi bugün saçlarım çok kötü. Üstümde hala pijamalarımlayım. Ve burada dürülmek üzere olan kıyafetlerim bekliyor benim. Eflin'cim ne yapıyorsun?
Oyuncak.
Bu arada burada da Eflin var kardeşim, biliyorsunuz zaten. Bugün dışarı çıkacağız. Hiç işim yokmuş gibi.
Ben çıkmayacağım arkadaşlar. Ablam benim e, gelmem için ikna etti.
Ne? Gel gelmeyecek misin? Eflin gel.
Gelmeyeceğim.
İstediğim bir şey alırım.
Arkadaşlar bu arada saçım çek.
Arkadaşlar bu arada bugün kitap alacağız. Bugün kitap alacağız ama sizlerle birlikte seçmek istiyorum. İlk öncelikle kombin bakacağız. Eflin gel ya.
Hayır gelmeyeceğim.
Eflin neden gelmiyor?
Gelmeyeceğim.
Neden işte?
Teşekkürler, gelmeyeyim ben.
Eflin neden neden?
İstemiyorum. Ama bir şartla gelirim.
Küserim gelmez.
Bir şartla gelirim dedim ya.
Hı, şartını alayım.
Ee, ve bu ben söylesem daha iyi olur. <laughs>
Ne şartı ki?
Dur ben halledip geliyorum. <laughs>
Tamam. Arkadaşlar ne giysek ne giysek diye düşünüyorum.
Anne.
Açıkçası bilemiyorum. Ee, belki şu kısa tayttan giyerim. Şöyle kenara atayım. Bu arada geçen de şey yaptım. Bir tane hiç giymediğim bir tişörtüm vardı, tamam mı? Ve onu kestim. Şimdi nasıl olduğunu göstereceğim. Perde tabii ki çekilmiyor. Şöyle oldu. Biraz yamuk ama olsun. Ama bunu giymeyeceğim. Ne oldu ki? An. Ne oldu?
Geliyorum.
Ne oldu ki?
<laughs> Bir şey olmadı.
Ne istedin?
<laughs>
Ne istedin ki bu kadar sevinecek?
Söylemem.
Ya bir söyle.
Gidince görürsün.
Ya Eflin söyle.
Hayır. Ee, benim sıcaklamayacağım bir şey.
Dondurma.
Hayır.
Buz.
Doğru.
Buz mu istedin gerçekten?
Evet. <laughs> Annem de olur dedi.
Ben zaten yiyecektim buz.
Niye bana söylemedin?
Ne bileyim. Bununla onu giyebilirim.
Aa! Arkadaşlar. Ağlayayım.
Düşüyordu.
<laughs> Ve tekrar yaptım. Arkadaşlar ağlayayım mı? Like atarsanız ağlamam.
Of.
Abone olun ağlamayayım. Abone olun ağlamayayım.
Arkadaşlar ben en iyisi bununla şunu giyeyim, tamam mı?
Like atın ağlamayayım.
Bu da olmuş, ters dönmüş bir şeyler olmuş. O zaman ben kombinimi giyip geliyorum. Hazırlandım arkadaşlar. Şimdi size kendim hava cidden dehşet sıcak.
Allah.
Eflin'cim dolabını kapatır mısın?
Okay.
Arkadaşlar hava cidden aşırı sıcak, o yüzden böyle bir şey yaptım. Bunu giydim, bu daha rahat olacaktı.
Arkadaşlar şapkamı bulamadığım için bunu giymeye karar verdim.
Ve bir bucket hat taktım. Böyle. Biraz e, lip gloss sürdüm, biraz da far sürdüm.
Beni dışarıda bu havuz şeyiyle görürseniz şaşırmayın.
Hazırım. Benim kombinim bu. Şimdi çıkacağız. Arkadaşlar Tuana'yı kaybettik. Arıyoruz, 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 bulamıyoruz. Nerede bu çocuk? Yorumları yazarsanız seviniriz. Arkadaşlar cidden kayboldum yani. Şuna bakar mısınız? Yokum. Sadece yokum. Saçımı da topuz yaptım çünkü yanacaktım sıcakta. Ve bucket hat'le bu şekilde görünüyorum ve ha, bu da kayboldu. Ha, anlamıyorum artık gerçekten korona yüzünden. Şu tipime bakın. Dışarı çıktık. Yorumlarınız sayesinde beni bulduk. Şimdi e, havada bu arada acayip sıcak ve nemli. Gerçekten nemli havalardan nefret ederim. O kadar sıcaklıyorum ki şu an inanamazsınız, gram esmiyor. Şimdi gideceğiz, kitap bakacağız. İsterseniz bir an önce gidelim. Arkadaşlar zor bayıla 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 sonunda kırtasiyeye geldim. E, bu arada son videoma bir sürü kitap yorum yapmışsınız. Hepinize çok teşekkür ederim. Fakat bulunduğum ilçede onları bulmam biraz imkansız. On, o yüzden sizin fikirlerinizi de dikkate alacağım ve İzmir'e gidince o kitaplara bakacağım arkadaşlar. Şimdi kırtasiyeye geldim. Buradan kitap bakacağım. Bu arada ne alacağım hakkında gram fikrim yok. Gerçekten gram fikrim yok. Yani bulabilir miyim? <laughs> Hiç fikrim yok. Ama bakacağım ve bulmaya çalışacağım çünkü artık gerçekten evde ruhum sıkıldı yani. Hani normalde kitap okumayı çok seven bir insan değilim ama hani artık kitap okumak istiyorum.
Bakın arkadaşlar, eğer bunu alırsak ablam benim paramı alamaz. Anahtarını da cebime koyarım.
Zaten şeyi kırılmalı. Ya yukarı mı baksak, yukarıda var mıdır?
Vardır bence.
Burada ne bakacağım ki ben burada bir de hangi kitap şu an?
Bak Doğan Cüceloğlu'nun kitapları var.
O ne?
Beni sever misin?
Doğan Cüceloğlu hiç okudum mu ki?
Kendini keşfetmeye hazır mısın? Ben o tarz kitapları severim.
Ben yukarıya.
Ya değil.
Abla ya yukarıda bir sürü güzel kitap var, oraya bak.
Gelin bir yukarı bakalım. Aynen burada, çünkü bilmiyorum şu an ne okuyacağımı gerçekten.
Gel hadi gel.
Gelin. Çıkıyor. Oo, gelin burası kitap cenneti.
Ben de buradan şey bakacağım da bu yemek kitabı bir şey bak.
Arkadaşlar bu hep boyama kitap bakıyor. Biz ne yapacağımızı bilmiyoruz artık. Burada karantina var bu arada.
Burada maskenizi çıkarabilirsiniz. Ha, karantina e, yorumlarda vardı.
Karan. Aşk kitabı mı?
Yok değil canım. E, okuyacaksın bir e, önündeki ön sözü.
Karantina okuyabilirim sanırım.
Hayır, ön sözünü bir okuyacaksın. Neymiş ne değilmiş bir bakacaksın önce kızım.
Aşk kitabıdır kesin olabilir arkadaşlar.
Arkadaşlar ya. Dur bakayım. Salgın falan diyor ama şu an karantinayla alakalıysa güzel olabilir.
Onunla alakalı. Ama bence oku ön sözünü. Yani ön sözünü okumadan kitap alma.
Okudum. Burası ön sözü.
Hı hı.
Ya sanırım bu arkadaşlık ve karantina hikayesi.
Bilmiyorum, başka şeyler de var, sen bilirsin.
Bir şey diyeceğim, karantina okuyabilirim. Ama bunun birinci kitabı hangisi? Bu seri sanırım. Ve birinci kitabı hangisi ki bunun? Ha? Biliyor musun?
Bilmiyorum.
İki falan yazıyor ama.
İkinci perde, dördüncü perde yazıyor. Bak perdeler perde perde yazıyor.
Birinci perde hangisi? Kitabını soralım. Bence ben karantina okuyabilirim. Güzel olabilir okumak. Arkadaşlık ilişkilerini seviyorum. O yüzden olabilir. Bu arada karantinayı oku diyenler için de buradan selamlarımı gönderirim. Sonuçta sizin dediğiniz kitabı alacağım şimdi. Dediğim gibi öyle alabiliriz ama sev, hani sever miyim, sev, sevmez miyim bilmediğim için şu an tek alacağım. Bakalım okuyacağım ve göreceğim. Şimdi şey iki gün sonra ikincisini almaya geliyormuşuz çok sevdiğim için. Bilmiyorum, nasip artık.
Tamam tamam. Eylül.
Abi bunun birinci birincisi var mı?
Elisa'yla parkta oynayacak mısınız biraz?
Yukarı baktın mı?
Baktım.
Olması lazım.
Hangi parka gidelim Emine?
Versene, ilk geç, ilk versene.
Bu seri değil mi?
Seri.
Yani bağlantılı.
Hı hı. Kaçıncı kitabını istiyorsun?
Karantina bir.
Karantinanın bir. Hemen bakalım. Birinci, dördüncü. Şurada da var orada.
Tamamdır. Arkadaşlar buldum ama ikisi de böyle dışı farklı yani. Ama bilmiyorum nedenini, bunu seçeceğim.
Yani kitabın mı dışı farklı?
Evet.
Bir göstersene bize de ne yazıyor? Şurada ne yazıyor merak ettim.
Yıldızları görmek, görebilmek için duvarlar arasında yaşadığımız evden vazgeçtik. Böyle bir şey. Neyse okuyacağız işte arkadaşlar. Okuyunca görürüm. Şimdi kitabımı aldım. Kırtasiyeyi de gezmek istiyorum. Hazır gelmişken uzun zamandır gelmemiştim gerçekten. Şimdi size buraları biraz göstereyim. Burada fırçalar var.
Ve hani fırçayla şu an işim yok gerçekten ama çok tatlış gözüküyorlar. Sonra burada gıda boyaları var. Aa, şunlara bakın. Gıda boyaları ne kadar değişik. Gelin. Şurada şeyler vardı eskiden. Tahta boyamalar şu an yok sanırım burada. Havuzlar vesaire var. Um, burada.
Artık test kitap işi bitti.
Evet. Çok mutluyum ama hani buraya gelesi geliyor insanın, biliyor musunuz?
<laughs> Mutlu musun? Neden? Artık test kitabı almayacaksın.
Evet ama alıştım.
Ama şuraya bakar mısın? dokuzuncu sınıf diyor. Sen artık dokuza geçtin.
Neden buraya geldim?
<laughs> Hayır, dokuzuncu sınıf test kitapları da var.
Bir şey diyeceğim. dokuzuncu sınıfın matematiğine bakalım mı sorularına da?
Bak bakalım bir.
Matematik geometri mi vermişler lan?
Bak dokuzuncu sınıf var.
Nerede dokuzuncu sınıf?
İşte şurada gördüm ben. Tüm dersler diyor.
Şu.
Evet. dokuzuncu sınıf diyor.
Allah'ım ne olur zor olmasın abi.
Demek ki artık test kitapları yine başlayacak Tuana, azar azar da olsa.
Abo, Türk İslam tarihi ne?
Ya, e, sonuçta sekizinci sınıfta öğrendiklerinin üzerine gideceksiniz. Üzerine gitmiş olacaksınız.
Arkadaşlar ben dokuzuncu sınıfı okumamaya karar verdim. Sevgilerimle Tuana iyi günler dilerim. Bu fen yalnız.
Tüm dersler
Matematik yok ama bunun içinde.
vardır da.
Ya gelin biz tek matematik bulup ona bakalım arkadaşlar. Merak ediyorum. Heh, buldum. Sınav. Oha. Bu ne?
Ya öğrenince ne o?
Random gibi.
Tamam, öğrenince bir şey olmayacak. Öğreneceksin bunları da.
Şimdi bakayım. Aa, minicik minicik yazıyor. Göremedim.
Arkadaşlar boş verin ya.
Hadi biz gidelim.
Öğreneceksin sonuçta.
Evet gidelim gidelim.
Öğrenince kolay gelecek sana.
Anne o nasıl kolay gelsin?
Gelir gelir.
Gelir inşallah.
Burada neler var? Etkinlik malzemeleri var. Varsın yoksun etkinlik. Aa, şuna bakın. Günlükler değil mi?
Bu ne?
Şöyle bir günlük burn book yapmamız yok mu? Anahtarlı. Önceden alırdık biliyorsun değil mi anne? Almıştım bana. Anahtarlı günlük.
Ay çok güzel.
Ama anahtarı çıkmıyor.
Ver aç. Ben yapabilirim.
Şuradan bir düzgününü alıp bunun soracağım ben arkadaşlar.
Ben de lollüyü soracağım. Deminki lollü neredeydi?
Dur bakayım.
Deminki lollü neredeydi?
Arkadaşlar bu arada size de bir an önce kapanışımı yapayım. Arkadaşlar bunu alacağım. Size fikirlerimi söylerim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Ben günlük bakacağım. Daha sonra da eve.